Herkese hayırlı günler hanımlar. Bugün tarifimizde bohça böreği yapıyoruz. Biz peynirli yapıyoruz. Sizler istediğiniz malzemeyi iç malzeme olarak kullanabilirsiniz. Ben köy peyniri kullandım. Normalde isterseniz de farklı peynir de kullanabilirsiniz. Bir tane yumurtanın akını ve ince ince doğramış olduğumuz maydanozuyla iç harcımızı hazırlıyoruz. Diğer tarafta da sosumuzu hazırlıyoruz. Bir su bardağı iki yüz milim kadar sıvı yağımız var. Bir adet yumurtanın akı. Tüm malzemeleri güzelce karıştıralım. Bir miktar da tuz koydum. Daha sonra bir adet de maden suyu ekliyoruz. Bir yufkamızı aldık. Sosumuzdan her tarafına gelecek şekilde sosluyoruz. Soslamış olduğumuz yufkayı yarıya katlıyoruz. Yine aynı şekilde altta kalan kısmı da sosluyoruz. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Her katmanı mutlaka soslamamız gerekiyor. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Kare şeklini alıncaya kadar bu şekilde her katmanını soslayalım. Daha sonra bir bıçak veya ruletle dört eşit parçaya bölüyoruz. Hazırlamış olduğumuz iç harcımızdan ortalarına koyup daha sonra bohça şeklini bu şekilde veriyoruz. Üzerine de yumurta sarısı sürüyoruz. Süslemek için de susam ile çörek otu da serpiyorum ben. Sizler ister serpebilirsiniz. Arzuya göre değişebilir. Yine önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında pişirelim.